Sanırım hazırız. Değerli basın emekçileri, HDP İstanbul İl Örgütü'nün İl örgütüne bağlı bütün ilçelerin değerli yöneticileri ve bugün burada bizle beraber olmak üzere gelmiş değerli yöneticileri, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyoruz. Bildiğiniz üzere 2 gün önce şu an bulunduğumuz ilçe binamıza bir saldırı gerçekleşti. Bina içinde bulunan arkadaşlarımızın sakin, metanetli ve akıllı tutumu nedeniyle bir can kaybı yaşanmadı. Bu saldırıyla ilgili söyleyebileceğimiz en önemli şey, yapıldığı an Roboski anmasının olduğu gün, ertesi günü İzmir katliamı, Deniz Poyraz yoldaşımızın katliamının görüldüğü mahkemenin ilk duruşmasının olduğu günün bir öncesiydi. Oldukça manidar bir zamanlamaydı. Oldukça mesaj yüklü bir saldırıydı. Ancak ne ilkti biliyoruz ki ne de son. Saldırıda bir can kaybı yaşamamış olmaktan dolayı mutluyuz. Büyük dayanışma gösteren demokrasi güçlerinin dayanışmasından kuşkusuz onur duyduk. Bunun devam edeceğini varsayıyoruz. Bugün ilçe örgütümüzü sevgili eş genel başkanımız Pervin Buldan, partimizin bu saldırganlıklar karşısında nasıl dipdiri ayakta olduğunu gösterir manada ilçemizde kendisine hoş geldin diyor ve açıklaması için sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar, basının değerli emekçileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Bahçelievler İlçe Örgütümüze geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Elbette ki bu saldırıların karşısında dayanışmanın ne kadar kıymetli olduğunu her geçen gün biraz daha anlıyoruz ve bunun farkına varıyoruz. Bizleri büyütecek olan, bizleri ayakta tutacak olan elbette ki dayanışmadır. Ama aynı zamanda bu provokasyonları yapmaya çalışanlara, bu saldırıları gerçekleştirmeye çalışanlara karşı da dimdik ayakta olduğumuzun bir göstergesidir. Saldırının olduğu gün akşam Eş Genel Başkanımız sevgili Mithat Sancar buradaydı. Ve burada bu saldırıyı kınamak adına, bu saldırıyı lanetlemek adına burada bulunan halkımızın yanında olmaya çalıştık ve bundan sonra da bunun böyle devam edeceğini herkesin bilmesi gerekiyor. Saldırının olduğu gün, biraz önce İl Eş Başkanımız da ifade etti, tarih manidar bir tarih. Tam da Roboski katliamının 10. yıl dönümüne denk gelen bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. Ülkemiz acılar ülkesidir. Ülkemizin tarihi katliamlarla dolu bir tarihtir. Roboski asla unutulacak bir katliam değildir. Ve Roboski'ye benzer onlarca acının yaşandığını bu ülke, bu coğrafya ve bu coğrafya üzerinde yaşayan halklar ve topluluklar çok iyi bilirler. Ama en fazla da bunun bilincinde ve farkında olanlar da elbette ki bizleriz, yani biz Kürtleriz sevgili arkadaşlar. Kürtler tarihi boyunca hep acılarla karşı karşıya kaldı. Katliamlarla karşı karşıya kaldı. Ama hiçbir zaman bu acıları ne unuttu, ne unutturdu, ne de bu zalimler karşısında diz çöktü, boyun eğdi. Evet, biz saldırıların arkasındaki güçleri çok iyi biliyoruz. Bu saldırıların arkasındaki emir verenleri, kime tetik çektirmek isteyenleri çok iyi tanıyor ve tarihten biliyoruz sevgili arkadaşlar. Tam da Deniz Poyraz'ın duruşmasına bir gün kala Bahçelievler İlçe Örgütümüze yapılan saldırıda aslında Kürtlere bir kez daha acı yaşatmak ve bu ülkeyi yönetenlerin HDP'ye, Kürtlere bir mesaj vereceğinin de bir anlam taşıdığını biliyoruz sevgili arkadaşlarım. Ve biz bu saldırıların Roboski katliamının açığa çıkarılmaması üzerine, Deniz Poyraz katliamının açığa çıkarılmaması üzerine, yine Suruç katliamının, Ankara Gar katliamının açığa çıkarılmaması üzerine bazı güçlerin harekete geçtiğini de çok iyi biliyoruz. Emir verenler bellidir. Tetiği çeken bellidir. Saldırıyı yapmak isteyenler bellidir.
Bellidir. Ve kanlı bir kaosu yaratmaya çalışanlar şunu bilsin ki halklarında kendi güçlü mücadelesinden, inancından ve iradesinden asla taviz vermeyecektir. Bu meydanı korkaklara bırakmayacağımızı herkesin bilmesi gerekmektedir. Bizleri siyaseten yenemeyen, bizleri sandıkta yenemeyen bu kesimler kanlı eylemleriyle, kanlı saldırılarıyla bizleri yenmek isteseler de asla yenemeyeceklerdir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, Bahçelievler ilçe örgütümüze yapılan saldırıda saldırıya uğrayan arkadaşlarımızın yaşamını yitirmemesi bizim için güzel bir haber ama bu saldırıyı gerçekleştirenlerin de bir an önce yargılanması ve bu güçlerin mutlaka açığa çıkarılması için de mücadelemizin devam edeceğini ifade etmek istiyorum. Saldırgan elbette ki buraya tek başına gelmedi. Onu buraya gönderdiler, onu buraya yönlendirdiler, onun eline silah verdiler, eline bıçak verdiler ve Halkların Demokratik Partisi'ne git, kanlı bir eylem gerçekleştir dediler. Kanlı eylemlerle, kaoslarla,
Kanlı eylemlerle, kaoslarla, bu saldırılarla, bu katliamlarla Türkiye'nin bir yere varamayacağını artık herkesin bilmesi gerekiyor. HDP bugün Türkiye'de milyonların oyunu almış bir partidir. Parlamentonun üçüncü büyük partisidir. Ama bütün bunlara rağmen her gün partimizi hedef göstermeye çalışanlar, her gün partimize hakaret edenler, her gün partimizi kriminalize etmeye çalışanlar, bugün tek başına parlamentoya bile giremeyenler, söylemleriyle, tavırlarıyla ve tutumlarıyla bu saldırganları güçlendirdiklerini çok iyi bilsinler. Kendileri
%10 seçim barajını aşamayacak kadar küçük partiler bugün Türkiye'nin 3. büyük partisine hakaret etme hakkına asla sahip değildir. Evet, bizim haklılığımızı, bizim irademizi, bizim başarımızı hazmedemeyenler bugün bize, partimize, ilçe örgütlerimize, il örgütlerimize saldırganları göndererek buradan bir şey çıkar mı umudunu taşımalarına rağmen bunun boşa çıktığını bir kez daha gördüler, görmeye devam edecekler. Dün Deniz Poyraz'ın duruşmasındaki mahkeme heyetinin tavrını çok açık bir şekilde gördük. Katilin nasıl kollandığını ve korunduğunu hepimiz dün bir kez daha gördük. Ve bizim dün itirazımız katile katil gibi davranılmasıydı. Ancak biz katile katil dediğimiz için hakkımızda soruşturma açtılar. Soruşturmaları vız gelir tırıs gider sevgili arkadaşlar. İstedikleri kadar soruşturma açsınlar. İstedikleri kadar fezlekeler hazırlasınlar. Biz katile katil demekten asla vazgeçmeyeceğiz. Katillerin arkasındaki güçleri açığa çıkarmak için sözümüzü her yerde kurmaya devam edeceğiz. Eğer bir insan, bir katil tetiği çekmiş ve bir insanı, bir kadını vahşice katletmişse onun adı katildir, başka bir şey değildir. Ama isteğimiz, talebimiz sadece bu tetiği çekenlerin değil, arkasındaki güçlerin ve bu karanlık eylemleri hayata geçirmek isteyenlerin bir an önce sorgulanması, bir an önce yargılanmasıdır. Hiç kimse kaygıya kapılmasın sevgili arkadaşlar. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Milyonlar mutlaka kazanacaktır. Bu zalimler karşısında, bu faşizm anlayışı karşısında bizler mutlaka kazanacağız. Bundan hiç kimsenin kaygısı olmasın. Yeter ki dayanışmamızı, mücadelemizi, irademizi ve kararlı duruşumuzu kaybetmeyelim ve bundan ödün vermeyelim. Ben bir kez daha Bahçelievler ilçe örgütümüze yaşanmış olan saldırıdan dolayı geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Yaralanan arkadaşlarımıza acil şifalar diliyorum ve dayanışma içerisinde olan başta barış annelerimiz olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlara, bileşen partilerimize ve onların temsilcilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepimizin yolu açık olsun diyorum sevgili arkadaşlar. Teşekkürler.
Evet, basın açıklamamız bitti. Şimdi salona geçeceğiz başkanımızla birlikte. Buyurun başkanım.